Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Ağustos ayında Başak Burcu kadınlarını hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın bize tavsiyeleri nelerdir? Onlar için yorum yapacağım. Haydi gelin hep beraber kartlarımızı karıştıralım. Klasik tarot destemden üç adet kart alacağım. Yalnız arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben normalde hep kartlarımı kapalı olarak koyarım, sonra açarım ama sizin için nedense böyle kartlarımı açmak istedim. Yani açarak koydum, yani bilinçsiz bir şekilde. Demek ki şöyle bir şey var. Hayatınızda artık şeffaflık istiyorsunuz. Yani karşı taraflardan, karşı taraftan yani karşınızdaki kişilerden, aklınızdaki, hayatınızdaki kişilerden, çevrenizdeki olan insanlardan şeffaflık istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yorumlayabilirim sizler için. Ve şöyle bakıyorum. Şimdi sevgili güzel Başak Burcu kadınları arkadaşlarım. Siz bu Ağustos ayında e, hiç yapmadığınız bir şey yapacaksınız. Şöyle bir erkekle alakalı, hayatınızda, aklınızdaki, kalbinizdeki erkekle alakalı değişik bir yol çizeceksiniz. Ve terk etmek kararı alabilirsiniz en başta. Bu kişi Koç burcunu temsil eden İmparator kartımız geldi. Tek kelimeyle Koç burcu olabilir. Yükseleni Ay burcu da olabilir. Ama e, bu e, burçlardan değilse de son derece e, hükmeden, etrafına hani benim dediğim olur, benim dediğim zaman olur, ben dersem olur, ben demezsem olmaz diyen böyle egosu tavan yapmış bir erkeğe karşı bu tutumunuzu sergileyebileceğinizi görüyorum. Yani artık ondan ayrılma kararı almışsınız ve belki de aldınız da. Hani bunu yaptınız diyebilirim belki de şimdiden. Ee, ve bundan sonra bir kutlama düşünüyorsunuz. Yani çok rahatlamış, ferahlamış olarak hissedebilirsiniz kendinizi. Ama pek de durum öyle gibi görünmüyor arkadaşlar. Şimdi bu erkek sizi düşünüyor bir kere her şeyden önce. Ve bakın iki uzaklaşma kartı. Uzaklaşma, uzaklaşma.
Bu adam sizin gerçekten kendisinden uzaklaştığınızı düşünüyor. Yani siz bunu ona hissettirmişsiniz arkadaşlar. Enerjinizi mi kestiniz acaba? Ne yaptınız? Ee, hani artık onu düşünmeme kararı alınca öyle olur ya. Hani sürekli enerji akıtırız, akıtırız. Karşı taraf hiçbir şekilde hareket yapmaz. Hiç sizi aramaz, sormaz. Size ilgisini göstermez. Ama siz ya yeter artık dediğiniz andan itibaren de aa bir de bakar ki enerji kesilince bunu karşı taraf hisseder ve aa ne oluyor ya filan der. Ben buna niye böyle yaptım? Ve aklı başına gelmeye başlar. Sanki öyle bir şey olmuş gibi görünüyor burada. Ve bu adamın e, taç çakrasında bir problemi olabilir. Yani yedinci çakrasında. Taç çakrasındaki problemler migreni gösterir. Boyun ağrılarını gösterir arkadaşlar. Fiziksel olarak böyle bir sıkıntısı da olabilir. Ve e, ruhsal olarak birbirinizi hissedememiş olabilir bu kişi. Siz değil bakın. Siz hissediyorsunuzdur ama o hissedemiyor olabilir. Çünkü çok egolu bir insan. Egosu tavan yaptığı için artık fırtına uyarısı veriyor yani kendisine, ona. Ona veriyor, size değil. Ama bu adam ne yapacak biliyor musunuz? Bir hedef belirleyecek sizinle alakalı ve bu işi muhakkak telafi etmesi gerektiğinin kanaatine varacak. Bu bilince gelecek arkadaşlar. Şimdi neyi soralım diye bakıyorum. Kartlar çok net geldi, çok açık geldi ama sanki bana biraz daha böyle bilgi versin istiyorum. Biraz bana böyle hafif geldi. Şu şeyi sorabiliriz isterseniz. Ee, bu telafiyi nasıl yapacak? Bakın nasıl yapacakmış. Size karşı, size geliyor. Bu da bakın Koç, Aslan ve Yay erkeğini temsil eder. Ateş grubundan birileriyle aşk yaşıyorsanız çok uyumlandınız demektir arkadaşlar. Çünkü burada da İmparatoru Koç burcu olarak verir bize biliyorsunuz. İmparator kartının astrolojik karşılığı Koç burcudur. Burada da Koç, Aslan ve Yay erkeğini veriyor ve şövalye olarak verdiği için de daha sağlam bir adım atacağını gösterebilir. Bu yine flörtöz bir erkek. Sabırsız, ondan sonra atik, yerinde duramayan, kıpır kıpır bir erkekten bahseder. Öyle hani sabah dokuz akşam beş çalışan erkeklere göre değildir bu kart genelde. Daha free çalışan, daha böyle relax olan insanların kartıdır bu. Aklınızdaki kişiler böyle olabilir. Yani bu karaktere sahip olabilirler arkadaşlar. Şimdi kendisi adım atacakmış ama atmıyor diyorsanız, yani niye atmıyor? Yani tamam madem böyle bir erkek, atmama sebebi ne şu anda? Yani bu aralar atmama sebebi ne bu insanın?
Evet arkadaşlar, bu kişinin size adım atmamasının sebebi şu olabilir. Özel hayatıyla iş hayatını dengeleyemiyor bu kişi. Yani bir yere daha fazla ağırlık vermek durumunda ama şu aralar iş hayatına ağırlık vermiş diyebilirim. Ondan dolayı olabilir. Bir diğer anlamı da bu erkek, eee, duygusal konularda kendisi dengeye gelemiyor manasında da olabilir. Yani ilk adımı atma, teklifi etme, işte, e, ilişkiyi devam ettirme konularında ikilem yaşayan veyahut da, e, hani bazı erkekler vardır ya, böyle ne bileyim ilişkiyi bilemezler, nasıl ilişki yaşanır onu bir türlü kavrayamazlar. Size de abuk subuk bir şekilde yansır. Hani bilmiyorum böyle insanlara denk geldiniz mi ama böyle erkekler de vardır yani. Bir kısmınız için böyle olabilir. Bir diğer kısmınız için de bu kişinin hayatında başka bir kadın da olabilir. Şimdi son bir tane daha kart koyacağım. Bakalım hangisi? Bu kişi, aklınızdaki kişiler, kalbinizdeki kişiler başka bir ilişki mi yaşıyor? Aklında başka birisi mi var hayatında? Yoksa kendisiyle alakalı bir durum var, kendi karakteriyle alakalı bir durum mu var? Bu sebepten dolayı mı sizlere gelemiyor? Onlara bakacağız arkadaşlar. Hmm, şöyle bir şey verdi. Burada bize anne, abla, teyze, kız kardeş veya hala böyle, e, bir kadının etkisini verdi aslında. Bu yüzden de sahip olmak istediği, çıkmak istediği o yükseklere, o yıldızlara kavuşmak isteğinden de sürekli bu kişi geri adım atmış hayatı boyunca diyebilirim. Hayatında bu kişinin, sevdiğiniz kişinin hayatında bir kadın var, anne figürü gibi. Anneanne de olabilir, teyze, hala olabilir, abla olabilir, kız kardeş olabilir. Bu kişilerden dolayı hayatında hep çıkış isterken iniş yaşamış. Sürekli bir şeylerden vazgeçmiş arkadaşlar. Sorun buymuş. Birçoğunuzun sorunu buymuş arkadaşlar. Yani kimlerle uyumlandım tabii bilemiyorum ama hani kendi hikayenize göre de alabilirsiniz. E, çünkü kolektif açılım olduğu için burada bir yaşça büyük bir kadının varlığından bahsetti bize. Peki, merak ettim. Ağustos ayında sizler için soruyorum. <laughs> Ağustos ayında bu aklınızdaki kişilerle olası ne olabilir?
Sizden yana olarak göründü arkadaşlar. Sert yüzünüzü göstereceksiniz dedi. Yani bir e, toprak kraliçesi olmanıza rağmen, yani boğa, başak ve oğlak e, kartıdır. Şurada çıktı zaten, aşağıda çıktı. Bu değnek kraliçesidir. Yani koç, aslan, yay enerjisinde olacağınızı, yani sabırsız, e, atak, işte hareketli,
Hareketli bir enerjide olacağınızı ve sizin çok sert duracağınızı, bu işe bir çözüm yolu aradığınızı, sert tavrınızı muhakkak göstereceğinizi burada bize kartlarımız veriyor arkadaşlar. Evet, sizin de yorumunuz bu kadardı. Umarım uyumlanmışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Umarım çok güzel bir Ağustos ayınız olur.